Merhaba, dünden beri Kazakistan gündemini yoğun bir biçimde takip ediyoruz. Sosyal medyadan da son dakika geçmeye çalıştım. Kazakça ve Rusça kaynaklardan edindiğim bilgileri. Bir otogaz zammıyla başlayan ve buna karşı ufak bir protestoymuş gibi görünen, ardından bir isyana dönüşen Kazakistan'daki olayları an ve an takip etmeye devam ediyoruz. Ama tabii hep bir kafa karışıklığı var ve herkes de böyle konunun uzmanıymış gibi e, açıklamalar yapıp e, olayla ilgili eleştirilerini ya da takdirlerini belirtiyor. Bir şey söylediğiniz zaman da ya Rusçu ya Amerikancı oluyorsunuz. Şimdi ben böyle bir şey yapmayacağım ama ufak bir durum tespiti yapalım istiyorum. Çünkü e, biliyorsunuz Kazakistan'daki olayları Rusya'nın önderliğinde Ortak Güvenlik Antlaşması Örgütü e, el attı ve oraya güçlerini gönderiyorlar. Biz de böyle bir toparlayalım. Daha doğrusu yaptığımız okumalardan yola çıkarak bir analiz yapalım istiyorum. Ben konunun uzmanı değilim. Dolayısıyla sadece takip ettiğim kadarıyla ve her zaman olduğu gibi yaptığım okumalardan bir durum tespitini sizlerle paylaşırım. Yorum sizin. Biliyorsunuz Rusya önderliğinde Ortak Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün ülkeleri Kazakistan'a bu e, isyanı diyelim, bu eylemleri bastırmak için yardım edeceklerini ve e, bu güçleri, kendi güçlerini göndereceklerini söylediler. Aslında biraz şuna bakmak lazım. Yani Ortak Güvenlik Antlaşması Örgütü ne? Siz daha önce duymuş muydunuz bu örgütü? E, nedir ne değildir biraz onunla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şangay İşbirliği Örgütü var biliyorsunuz. Şangay İşbirliği Örgütü beş üyeyle başladı. Kırgızistan, Kazakistan, Tacikistan, Rusya ve Çin. Çin başı çekiyor burada. Ardından Özbekistan dahil oldu. Daha sonra e, Rusya'nın buradaki endişesi Pakistan'ın ve Hindistan'ın, ardından da İran'ın bu örgüte katılmasıydı ki öyle de oldu. Pakistan ve Hindistan katıldı. Ardından da e, iki bin yirmi birde İran örgüte dahil oldu. E, burada Rusya'nın endişesi Batı'nın sesinin daha fazla bu örgütte çıkacak olmasıydı. Çok da hoşnut değildi. Bu yapı niye kurulmuştu? İşte etnik ayrılıkçılık, efendim aşırı dinci gruplara karşı, terör gruplarına karşı ortak mücadele amacıyla kuruldu. Ama Şangay İşbirliği Örgütü bir atıl kaldı. Dolayısıyla Rusya da bunu fırsat bildi. Bölgedeki etkinliğini arttırabilmek için Ortak Güvenlik Antlaşması Örgütü kurdu. Yani Rusya burada aslında geleceği görmüş oldu. Başına geleceklerin önüne geçmek için de hem Çin'in bu bölgedeki etkisini kırmak, çünkü eski Sovyet ülkeleriyle bugünün Rusya'sının etkisinin azalmasını istemiyordu bu bölgede.
Hem Çin'in etkisini kırmak hem de burada Batı'nın fazla sesinin çıkmasını engellemek için tabii ki Ortak Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün çok önemsedi. Aynı amaçlar için kuruldu. Bölgede işte etnik ayrılıkçılara, aşırı dinci gruplara izin verilmeyecek, terörist eylemlerin önüne geçilecek. Dolayısıyla bu örgütün bugün çıkıp tabii ki Kazakistan'a bir birlik göndermesi bu noktada son derece doğal. Çünkü elini güçlendirmek için önceden yaptığı çalışmanın meyvesini yiyor Rusya. Kazakistan'da bir üye olduğu için öncelikli olarak Rusya'dan yardım talep ediyor. Diyeceksiniz ki ama Türk Devletleri Teşkilatı var ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın amaçları içerisinde de bu madde sıralanmış. Yani o bölgede istikrar, Türk devletlerinde istikrar, barışı kuvvetlendirmek, güçlendirmek, buradaki ayrılıkçı, bölücü hareketlere karşı e, efendim ortak e, hareket etmek gibi e, bir amacı var bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın da. E, onunla ilgili durum tespitini de herhalde ben yapacak değilim. E, peki bu örgüt neden önemli? Şimdi bu örgüt aldık kenara koyduk. Evet, Şangay İşbirliği Örgütü'nün atıl kalmasını Rusya'nın kullanıp Çin'i burada etkisiz hale getirmesi. Aynı zamanda işte dediğim gibi Batı'nın da sesini kısmış olması. Ama çok önemli başka bir kısım var bizim için. Ne var? Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesi var ve Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesi için kurmuş olduğu Asya Altyapı Yatırım Bankası var. Bu banka Amerika Birleşik Devletleri, özellikle C N N International üzerinden şöyle haberler pompalıyor. Efendim işte biz Dünya Bankası'nın verilerini e, baz alarak bakıyoruz. Bazı Amerikan e, üniversiteleri ve enstitüleri de bu konuda araştırma yapıyormuş. Çin yoksul ülkeleri zorla borçlandırıyor e, diye haberler çıkıyor. Son bir haftadır özellikle e, görüyorum bu haberleri. Amerikan basınında da e, Çin yoksul ülkeleri e, bu minvalde, yani Bir Kuşak Bir Yol projesi üzerinden özellikle e, Güneydoğu Asya ülkelerini borçlandırmakla suçlanıyor. E, bunu da parantez içinde söyleyeyim. Bu Asya Altyapı Yatırım Bankası'na kimler üye? Kurucu üyelerden biri Türkiye. elli yedi tane kurucu var. E, birçok Asya ülkesi var. Rusya var, Çin var. Kim yok? Amerika Birleşik Devletleri yok ve e, Japonya yok. Dünya Bankası'na bir e, alternatif banka. Çünkü buradan fonlanıyor Bir Kuşak Bir Yol projesinin işte havalimanları, otoyollar, altyapı sistemleri, bu kuşakta bulunan bütün güzergahlarda Çin bir fonlama yapıyor. Çin, Hindistan ve Rusya büyük ortaklar bu arada. Peki oy oranları? Çin'in yüzde yirmi altı oy oranı var yönetimde.
Hindistan'ın yüzde yedi buçuk, Rusya'nın yüzde altı ama Asya ülkelerinin toplamdaki oyu yüzde otuz dört. Batı ülkelerinin oyuysa yönetimdeki e, söz sahibi olma oy oranları ise yüzde yirmi iki. Asya ülkeleri e, Dünya Bankası'nda ve bu ayardaki hiçbir bankada olmadığı kadar büyük bir oy oranına sahip bu bankada, Asya Altyapı Yatırım Bankası'nda. Yani hülasa toparlayalım. Dünya ekonomisi Doğu Asya'ya kayıyor. Doğu Asya'ya kaydığı için buraya açılan kapı, buraya açılan e, ülkeler, yani Batı'nın buradaki kapısı olan ülkeler çok önemli. E, Kazakistan'da Çin'in ve e, Doğu Asya'nın batıya açılan kapısı olarak görülüyor. Tersten düşünecek olursak da Batı'nın Doğu Asya'ya açılan kapısı Kazakistan olarak görülüyor. Şimdi bu bir durum tespiti. Ben olanı biteni sizinle paylaştım. Bunun üstünden yorum yapmaksa uzmanların işi. Sevgiler.